on sekiz Kasım iki bin yirmi beş dokuz kırk beş eşleşmeleri de belli oldu. V I O P'umuz eksi arkadaşlar, bundan haberiniz olsun. Borsanın yatay negatif veya aşağı yönlü açılma ihtimali biraz fazla gözüküyor. Toplamda iki yüz kırk sekiz hisse yükselen, düşen yetmiş altı hisse gözüküyor. dokuz kırk beş eşleşmesine göre ki dokuz elli beşe kadar değişebilir. Viking tavan gözüküyor. Ecogreen, Ata T P, Agrot, Alorka arkadaşlar, Pagyo, T K, T S K B, Odin, Gıpta, Gündoğdu arkadaşlar tavana en yakın hisse olarak karşımıza çıkarken Manas ve Gezinom arkadaşlar şu aşamada tavan gözüken hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında Odin, Ecogreen, Alorka arkadaşlar bunlar da işlem hacmi en yüksek ve tavanda olan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu küçültelim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Tabloyu aşağı doğru kaydırıyorum yavaş yavaş. Nedir ne değildir siz de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kaydırayım. İnşallah hepsi bol bol tavan olur diyelim arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sağ olasınız. Allah'a emanet olun.